PİZZA PELERİNLİ PRENS. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak diyarların birinde, bolluk ve bereket içinde yaşayan kocaman bir krallık varmış. Güzeller güzeli ada kızın dolu bir gün bu krallığa düşmüş. Bu krallığa PİZZA PELERİNLİ Prens'in krallığı deniyormuş. Böyle denmesinin sebebi ise sayısı belli olmayacak kadar çok ve birbirinden lezzetli pizzaların bu krallıkta yapılmasıymış. Prens ve krallıktaki herkes pizzayı çok severmiş. Sadece pizza değil, sarayda her şeyden bol miktarda varmış. İçecekler, giysiler, daha neler neler. Ama prens yine de mutlu değilmiş. Her şeyin o kadar çok fazlasına sahipmiş ki büyük kısmı çöpe atılıyormuş. Ada kız, prensin bu üzüntüsüne bir çare bulabilmek için düşünmüş, düşünmüş ve aklına bir fikir gelmiş. Krallığından fazla olan tüm bu şeyleri ihtiyacı olan diğer krallıklarla paylaşırsa yiyecekler ve giyeceklerin artık çöpe atılmayacağını hem de böylece diğer krallıklara da mutluluk gideceğini söylemiş prense. Bu fikir PİZZA PELERİNLİ Prens'in çok hoşuna gitmiş. Fazla olan her ne varsa listesi yapılmış ve hemen ardından diğer krallıklara ulaştırılmış. PİZZA PELERİNLİ Prens'ten gelen bu ikramları ve kıyafetleri görenler hem çok sevinmişler hem de paylaştıkça mutluluklarının ne kadar da artabileceğini herkese göstermişler. O günden sonra krallıkta hiçbir şey israf edilmemiş ve herkes mutlu mesut yaşamlarını sürdürmüşler. Prens, ada kızdan iyilik prensesi olarak krallığında kalmasını istemiş. PİZZA PELERİNLİ Prens de adını iyilik prensi olarak değiştirmiş.